Merhabalar arkadaşlar. Hayal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Selamlar, sevgiler. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz benden Ankara'da, isterseniz tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Evinizin en rahat, en konforlu köşesinde otururken bizimle sadece görüntülü e, konuşma sağlayarak bu eğitimi çok rahatlıkla uzaktan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir zahmete gerek yok. Görüntülü bağlanarak e, her bir modülün eğitimini bir tam günde sizlere verebiliyoruz. Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. Yüz yüze de olsa, uzaktan da olsa bu aynı arkadaşlar. Eğitimi aldıktan sonra sizlere ben kendi yazdığım kitapçıklarımı hediye ediyorum. Refik Hocamızın Sembol Dili kitapçığını hediye ediyoruz. Ve tabii ki Refik Hocamızın Facebook'taki kapalı gruplarına hangi modülün eğitimini aldıysanız o modülün kapalı grubuna kaydınız yapılıyor. Oradan e, kayıtlı tüm eğitim videolarını, Refik Hocamızın eğitim videolarını ücretsiz ve sınırsızca izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii ki aynı zamanda Refik Hocamız canlı yayına geçtiğinde, eğitim vermeye başladığında oraya düşüyor ve oradan da ücretsiz olarak kendisinin canlı yayınını, eğitimini birebir ve yüzde yüz izleyebiliyorsunuz. O gün izleyemeseniz dahi kaydediliyor videolar. Sonrasında da aynı platformdan videoları izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Refik Korkmaz eğitimleri çok şahane bir şifa sanatı. Kendi kendinizi iyileştirmeyi öğretiyoruz size. Çok minik metotlarla, çok küçük uygulamalarla ben öğrenebilir miyim, ben yapabilir miyim sorusu çok sık geliyor bana. Öğrenebilirsiniz de, yapabilirsiniz de. Her yaşta insanın hiçbir özel psikik yeteneğe ihtiyaç duymadan, hiçbir e, özel tahsile, bir özel altyapıya ihtiyaç duymadan, gerek duymadan öğrenece, öğrenebileceği bir şifa sanatı bu. Aynı zamanda eğitimden hemen sonra hangi modülün eğitimini aldıysanız onun anında uygulayıcısı, anında eğitmeni oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şifa yöntemini kesinlikle edinmenizi isterim. Bu eğitimleri benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.